Daha güçlü bir Türkiye için kadın erkek el ele. Kadına destek, topluma destektir.
Adım Deniz, soyadım Satıcı. İlkokul mezunuyum. on sekiz yaşında evlendikten sonra yirmi üç yıl ev hanımlığı yaptım. Ben ev hanımlığı yaparken zannettim ki yani sadece hayat bu. Ev hanımlığı yaparak yaşayacağım, ev hanımlığı yaparak öleceğim zannettim. Sadece oturmak değil bir kadının işi. Gerçekten üretmek, sat-, satmak çok farklı bir şey, çok farklı. Yani ben bunu bütün kadınlara tavsiye ediyorum, bütün kadınlara. Gerçekten bir kadın ayakta kalmak istiyorsa mutlaka çalışmalı. Ya birilerini bekleyeceksin, eşinin elini, oğlunun elini, kızının elini, şunun elini. Yani bir yerlerden bir şeyler gelmesini beklemektense çalışıp kazanmak kadar güzel bir şey yok. Şu an çok mutluyum bu işi yapmaktan. Başladım, yapacağım üç ay oldu zaten ben burayı açalı. üç ayda bu kadar ayakta kalmak benim için gerçekten çok güzel. üç ay içinde bu kadar ilerleyeceğimi de düşünemedim. Şu an çok güzel bir yerdeyim. Çok güzel tanıttım kendimi. Bir şekilde çalışıp sonuna kadar devam edeceğim. Bence bir kadın çalışmalı, mutlaka çalışmalı. Ben çalışacağım, çalışıyorum, çalışacağım. Sonuna kadar da ayakta kalmak için çalışmaya devam edeceğim.